Merhaba arkadaşlar. En son kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Bölüm 2 parçacıkların statiğinde kalmıştık. Tabii ki. Evet. En son 2.7 bir kuvvetin dik bileşenleri birim vektörler konusunu görmüştük. Ve birinci örneğimizde, örnek birimizde daha doğrusu kalmıştık. Şimdi burada arkadaşlar örneği çözecek. Biz de beraber inceleyeceğiz. Evet, şeklimiz var. 800 Newton'luk bir kuvvet, 35 derecelik açı. Şekil 2.22a'da görülen A cıvatasına 8 Newton'luk bir kuvvet uygulanmıştır. Kuvvetin yatay ve düşey bileşenlerini bulunuz diyor. Gayet basit bir soru. Yatay ve düşey bileşenleri bulacağız. Hemen geçelim diğer sayfamıza. Evet, biliyoruz ki fx ve fy skaler bileşenlerinin işaretlerini doğru elde etmek için denklem 2.8'de yani fx eşittir f çarpı kosinüs theta ve fy eşittir fy çarpı sinüs theta biliyorsunuz denklemimiz vardı. Theta'nın yerine biz 180 eksi 35'ten 145 derece konmalıdır. Fakat burada şu şeklimizde normalde 145 derece tabii o denkleme göre koymamız gerekiyor. Ama biz burada arkadaşlar fx ve fy'nin işaretlerini denetleyerek alfa 35 derece açısını trigonometrik fonksiyonlarda kullanacağız. Bu bizim için çok daha kullanışlı olacak. Yani şu şekilde bunu söylemek istiyor. 145 derece kullanacaktık. Ama ben 35 kullanırım. Bunların işaretlerine dikkat ederim. Fx ve Fy kuvvetlerinin ve sonucumu elde ederim. Şuraya da burada bahsetmek istediğim bir şey var arkadaşlar. Hemen boş bir sayfa açayım. Bunu dilerseniz şey yapabilirsiniz. Ne derler? Not alabilirsiniz. Burada arkadaşlar evet bir beyaz ekran açmam gerekiyor. Kalemimi de elime alayım. Bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Bu trigonometri bilgisidir ama özellikle statikte bilmemize çok faydası var. Pek çok sorumuzda kullanacağız. Evet, eksenlerimi çizdim. X eksenim bildiğim gibi ve Y eksenim. Şimdi arkadaşlar Y ekseni sinüs eksenidir aynı zamanda. X ekseni de kosinüs eksenidir. Ve ben biliyorum ki şimdi x ekseni üzerinde arkadaşlar benim bu yönüm pozitiftir ve bu yönüm negatiftir. Yani 90 dereceden sonraki kısım negatiftir. Aynı şekilde y ekseninde de yukarı yönüm pozitiftir. Aşağı yönündeki kuvvetler de negatif işaretlidir diyorum arkadaşlar. Bunlar tamamen bu artı eksiler arkadaşlar kuvvetin bakın büyüklüğünü değil yönünü belirtmek için kullanılan ifadelerdir. Arkadaşlar artı yön bu yön, eksi yön bu taraf sola doğru, artı yön yukarı doğru, eksi yön aşağı doğru diyoruz. Kuvvetlerin yönleri bu şekilde olduğunda yönlerini belirtmek için eksi artı ifadelerini kullanacağız sorularımızda.
Evet, hemen sorumuza döndüğümüzde, evet, burada az önce bahsettiğim gibi fx eşittir eksi f çarpı kosinüs alfa olacak. O da eksi 800 Newton. Biliyorum ki f 800 Newton'da çarpı kosinüs 35 olacaktır. Fy de artı f çarpı artı yönde gördüğünüz gibi kuvvet sinüs alfadan artı 800 Newton çarpı sinüs 35 olacaktır. Dolayısıyla fx kuvvetim eksi 655 Newton, Fy kuvvetim de artı 459 Newton olacaktır. Şimdi neden bu kosinüs bu sinüs dediğiniz duyar gibiyim. Ben biliyorum ki kuvvetin yakın olduğu eksendeki kuvvet fx yani kosinüsü alır. Uzak olduğu eksendeki kuvvet de sinüsü alır arkadaşlar. Böylece f'in vektör bileşenleri fx eksi 655 Newton I, evet, ve fy de artı 459 Newton J olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Son olarak f'i de bulmak istersek şu şekilde yazabiliriz. Eksi 655 Newton I artı 459 Newton J. Bu tabi vektörel bir yazımdır arkadaşlar. Bu şekilde yazılabilir. Evet, sorumuz burada bitti. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.